Bazen böyle hafta arası sohbet akşamlarının dışında arabayla bazı gençler böyle çelik jantlı, siyah film takılmış arabalarla kapınızın önüne gelirler. Bakın şu nasihatimi unutmayın. Bir arabanın camlarında film varsa o arabada film var. Bu arabaların davetine gitmeyin. Problem var. Jantlar tehlikeli, parlak jant. Camlar filmli, burada tehlike var. Seni kapıdan çağırıyor. Kardeş gel aleme gidiyoruz, tur atacağız. Tur atacağız ne? E, Kabe'yi turlayacak değil herhalde bu adam. Filmli arabayla, jantlı arabayla Kabe'yi turlayacak değil. Açıyor orada müziği falan. İçeriye bir ton parfümü sıkıyor. Kolu dışarıya atıyor, gözlükleri takıyor. Ağır modda gidiyor. Slowly, slowly. İngilizcem zayıf değil kardeşler. Dikkat edin. Ağır bir modda gidiyor. Neye bakıyor? Kafalar devam. Yol, yola bakmazlar bunlar. Bunlar yola bakmıyor hiç. Kafalar devamlı sağda solda. Müzik oradan çalıyor. Ritimle beraber sağa sola bakıyorlar ve kız arıyorlar. Kız.